Merhaba sevgili girişimciler. Bir gün uyandığınızda Silhouette Studio programınızda bu şekilde kırmızı çizgilerle karşılaştıysanız bu videoda bu sorunu nasıl çözebileceğinizden bahsediyor olacağım. Bu tarz içeriklerin, eğitici ve öğretici içeriklerinin devamının gelebilmesi için tam şu anda kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi lütfen unutmayın. Görmüş olduğunuz siteye giriş yapıyoruz. Hem Türkçe hem İngilizce daha rahat anlaşılabilmesi için çeviri yaparak ekranda size gösteriyorum. Eski versiyonu bilgisayarımızdan tamamen siliyoruz. 4.4 olan versiyonlardan bir tanesini tekrar yüklüyoruz. 4.4 247'den denemeye başlamanızı tavsiye ederim. Sorun çözülmezse üst sıraya devam edebilirsiniz. Şu an görmüş olduğunuz gibi programı bilgisayara tekrar yükledikten sonra sorunumuz ortadan kalkmış olacak. Bu tarz bilgilerin, eğitici videoların devamı için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın lütfen. Eğitim satın almak, daha fazla detaylı bilgiye vakıf olmak isterseniz açıklamalara bırakmış olduğum mail adresinden veya Instagram'dan DM'den bana ulaşabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Keyifli çalışmalar, bol kazançlar dilerim. Hoşça kalın.